Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videonun içerisindeyiz. Ama bugünkü videomuzun içerisinde Esrarengiz Kasaba değil, Disney Channel değil, Cartoon Network değil. Bugünkü videomuzun içerisinde Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi olacak. Peki ama videomuzun içerisinde ne olacak sorusuna gelecek olursak, o da tabii ki acaba Uğur Böceği Türkiye'ye de gelecek mi dostlar? Şimdi bu çok fazla merak edilen bir şey. Çünkü Uğur Böceği bildiğiniz gibi farklı özel bölümlerle farklı farklı ülkelere gidiyordu. Şimdi bunlardan yola çıkarsak acaba gerçekten Marinette Türkiye'ye gelebilir mi? Türkiye'den farklı bir mucizevi kahraman ortaya çıkabilir mi? Biz de bunları düşündüğümüz için dedik ki ya gerçekten böyle bir şey olsa nasıl olur ve hatta böyle bir şey olursa nasıl olur diye bu soruların cevaplarını aradık ve gerçekten bayağı efsanevi bir şey ortaya çıkarttık. Ve bu video içerisinde de Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'den Uğur Böceği eğer bizim ülkemiz olan Türkiye'ye gelseydi nasıl bir şey ortaya çıkardı, nasıl bir mucizevi kahraman izlerdik, bunlardan konuşacağız ve bir nevi bugün Uğur Böceği Türkiye'ye gelirse onlardan bahsedeceğiz ve yeni kahramanlara değineceğiz. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Like atarak da desteklerinizi esirgemeyin. İsterseniz artık direkt bu harika videoya geçelim.
Ben az önce en yakın dostlarımdan birinin en sevdiğim ve hayranlık duyduğum kişi olduğunu öğrendim.
Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi zaten bilmeyen insanlar yoktur. Gerçekten bu dizi son zamanlarda o kadar çok popüler olmuş bir dizi haline geldi ki açıkçası beşinci sezon okullar açılmasıyla beraber yeni bölümleri yayınlanmaya devam edecek. Şimdi bunları göz önüne alırsak aslına bakarsanız bu diziyi neden bu kadar çok seviyorduk? İçinde bulunan kahramanlar ve kötüler sayesindeydi. Özellikle Marinette ve Adrien'in ilişkisini bu derece harika işlemeleri ve hatta Hawkmoth gibi bir kötü karakterin amacının son derece harika olması Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin hayranlarının bu derece sevmesine neden oluyordu. Peki asıl soruya gelecek olursak Uğur Böceği gerçekten Türkiye'ye gelebilir mi? Ve eğer gelirse bunu neden yapar? Yani durup dururken kadın neden Türkiye'ye gelsin, daha doğrusu kız? Bu sorunun cevabı aslına bakarsanız Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin film ve dizilerinde yatıyor. Hatırlarsanız Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi New York özel bölümünde New York'u ziyaret etmişti ve New York'un kendi özel kahramanlarını izlemiştik. Hatta Majestia'nın bir Kaptan Marvel kahramanına benzediğini ve hatta Baykuş benzeri bir karakterin, Baykuş kahramanın da Batman'e benzediğini söylemiştik. Yani bunlardan ziyade şöyle bir baktığımız zaman farklı ülkelerin süper kahramanlarının olması gerçekten eğlenceli. Bunun sebebi de tabii ki bulunuyor. Çünkü o ülkelere ait süper kahramanlar aslında sadece Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin Paris'te olmadığını ve farklı farklı şeylerin olduğunu da bizlere gösteriyor. E şimdi arkadaşlar şöyle bir düşündüğümüz zaman Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi farklı ülkelerdeki kahramanları da bizlere gösteriyor. Yani anlayacağınız şunu şöyle de düşünebilirsiniz. Majestia veya aslına bakarsanız bu e, Nightwolf yani Şövalye Baykuş olarak geçen karakterimiz New York'a özel kahraman olduğu için farklı ülkelerde farklı kahraman görmek aslına bakarsanız hepimizin beklediği bir şeydi. Hatta Marinette hatırlarsanız Şangay'a gittiği zaman orada ejderhaya benzer birçok farklı mucize görmüştük Ve bunlarla beraber bayağı farklı karakterler de izlemiştik. Yani kısa bir şekilde anlatmak gerekirse Mucize Uğur Böceği'nin Şangay'a veya New York'a gitmesinin ana sebebi aslında dünyada bulunan diğer mucizevi kahramanları bizlere göstermek. Keza zaten Şangay bölümünde izlediğimiz zaman gerçekten bayağı beğenmiştik ve ejderhayı temsil eden bir kötü olması ve Hawkmoth'un <laughs> oraya kadar bile gitmesi direkt aslında Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin bayağı potansiyeli olduğunu ve bunun üzerinden bayağı para kazanıldığı da bizlere gösteriliyor. Yani kısa bir şekilde bu dizi gerçekten bayağı popüler olmaya başladı ve genel kültürde kendi kalitesini bayağı yükseltti ve popülaritesi artık iyice arttı. Şimdi bunları bir kenara bırakırsak da yakın vakitlerde bildiğiniz gibi Uğur Böceği ile Kara Kedi Rio'ya gidecek ve orada bulunan kaplana benzer bir kahraman izleyeceğiz. Ve hatta buna Lady Kaplan diye bir isim bile taktılar ve bununla beraber Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi evreni daha fazla genişleyecek. Peki size sormak istiyorum arkadaşlar. Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi yakın vakitlerde Rio'ya bile gidecek ve bununla beraber tam üç ülkeyi gezmiş olacak. New York, Şangay ve Rio. Şimdi bunlardan yola çıkarsak acaba Uğur Böceği ile Kara Kedi Türkiye'ye de gelebilir mi? Ve eğer gelirse yeni bir mucize izleyebilir miyiz? Çünkü eğer Uğur Böceği ile Kara Kedi Türkiye'ye gelirse bunu yaptıkları zaman yeni bir kahraman tanıtmaları gerekiyor. Çünkü yeni bir kahraman tanıtmaları aslına bakarsanız Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi evrenini geliştirmek için ve bunun ile beraber aslında evrenin üzerinden bayağı para kazanmayı hedefliyorlar. E zaten temel olarak da amaçları bu olduğu için güzel bir hikaye yazdıkları zaman daha fazla para kazanmalarını da dileriz. Şimdi bunları bir kenara bakırsak Uğur Böceği ile Kara Kedi neden Türkiye'ye gelsin? Öncelikli olarak bunu kısa bir şekilde de anlatabiliriz. Mesela New York bölümündeyken bir okul gezisi vardı ve tüm arkadaşları bu sebepten dolayı New York'a gidebilmişti. Hawkmoth ise yeni bir mucize arıyordu. Bay sanırım Kartal mucizesi olması gerekiyor ve bununla beraber bölümün ana hikayesini izlemiştik. Şangay'a döndüğümüz zaman Şangay'da aslında Marinette kendi annesinin akrabalarını ziyarete gitmişti ve bununla beraber annesinin kardeşinin yanına gitmişti. Yani buradan yola çıkarak Marinette de bu sebepten dolayı oraya gidiyordu. Kara Kedi de belli başlı sebeplerinden dolayı ailevi ilişkisi nedeniyle bir nevi de olsun Şangay'a ulaşmıştı. Her ne kadar bu sefer dostları gelmese bile Hawkmoth da yine bir mucizenin peşinden gidiyordu ve olaylar da yavaş yavaş başlıyordu. Muhtemelen bu Rio bölümü, yani Rio'ya gittikleri zaman da bir sebep olacak ve bu sebep ile beraber de Hawkmoth yine bir mucizenin peşinden Rio'ya gidecek. Şimdi bunları da göz alırsak muhtemelen Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin Türkiye'ye gel geliş sebepleri ufak da olsa bazı sebeplerden dolayı olacak. Örnek vermek gerekirse çok önemli bir mucize ortaya çıkar ve bunun peşinden giderler. Bu mucizesi ne diye soracak olursanız, şimdi bizim ülkemize baktığımız zaman bizim ülkemizi temsil eden hayvan hangisi diye soracak olursanız o da tabii ki wolf, yani kurt sembolüdür. Yani kurt mucizesi ise ortaya çıkmasıyla beraber Uğur Böceği ile Kara Kedi muhtemelen bizim ülkemizi ziyaret edebilir ve bununla beraber kurt mucizesinin peşine düşebilir. Şimdi Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi Marinette artık mucizelerin koruyucusu olduğu için örnek vermek gerekirse kurt mucizesi ortaya çıktığı vakit bu sebepten dolayı belki de Kara Kedi ile Türkiye'ye gelecek ve Hawkmoth da o mucizenin peşine düşecek. Yani anlayacağınız farklı ülkelere veya bizim ülkemize gelişi ufak bir sebepten bile kaynaklanıyor olabilir.
Ve şimdi bizim ülkemizin de aslında hayvan olarak sembolünün kurt olması ve Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin de kurt sembolü, yani kurt mucizesinin peşine düşmesi bayağı mantıklı geliyor. Ama dediğimiz gibi bizim bu anlattıklarımız tamamen bir teori olduğu için tabii ki bu gerçekleşebilecek teori, çünkü bizim ülkemiz açısından baktığımız zaman farklı ülkelerde çokça referans ve gönderme de izlemiştik. Yani anlayacağınız şekilde söylemek gerekirse Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'den Marinette ve Adrien, yani Uğur Böceği ile Kara Kedi ülkemize gelebilir ve eğer gelirse bu muhtemelen kurt mucizesini aramak için olur ve Hawkmoth da bu neticeyle beraber ülkemize gelir ve bayağı efsanevi bir şey izleriz. Umarız ki ilerleyen aylarda veya yıllarda böyle bir şey olur ve biz Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi severler olarak bayağı efsanevi anlar yaşarız ve biz de bugün bu konulardan bahsettiğimiz için <laughs> gerçekten bayağı mutlu olduk ve eğlendik ve açıkçası umarız ki Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin bizim bahsettiğimiz gibi efsanevi şeyler yaparlar ve bunlar ile beraber bayağı efsanevi şeyler izleriz ve biz de zaten bunları izlediğimiz zaman bayağı mutlu olup eğlendiğimiz için bir hayli fazla da keyif alıyoruz.
Benekler.
Aa.
Lütfen bir şey
Gel canım kedim, aşk dolu kalbime. Pençelerini törpüle ve yerini al. Ve gözlerimin gözlerinle buluşmasına izin ver. Akit ve metalin
Evet dostlar, bugün bahsetmemiz gerekenler bunlardı. Umarım hazırladığımız videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz de videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Açıkçası Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi çok sevdiğimiz için yeni sezonunu sabırsızlık içinde bekliyoruz ve dileriz ki, daha doğrusu dileklerimizin arasında bayağı efsanevi bir sezon olur ve biz de bunun için sabırsızlıkla izlemeye devam ederiz. Bir sonraki harika videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.